Çocuğu bot beni nasıl düşürüyorsun ya? Mustafa'yı al önce.
Oğlum niye böyle açıkta duruyoruz ki biz? Ben onu anlamadım.
Gideceğiz, gidemiyoruz işte. Araba alıp gitmemiz lazım.
Açıkta dursak vururlar tabii.
Hop. Hop ben düştüm. Buradan çıkmamız lazım.
Mustafa'yı alıp gidelim. Lan oğlum bunlar ne vuruyor?
Abi mal gibi yerde kaldık ya.
Suyun altına gir. Dalın suya, dalın suya.
Dal, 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 dal suya. Mustafa.
Plajda adamlarla fightlıyoruz ya.
Yalama olduk amına koyayım. Aldım ben. Mustafa'nın
Bombana şimdi.
Oha.
Oh.
Bekle Mustafa, geleceğim sana.
Aldım ben Mustafa'yı.
Tamam, önümüzü temizledim ben. Bomba attılar, dikkat edin.
Tamam hadi abi arabayı, araba bulalım araba. Görevi alsak mı?
Armor toplamamız lazım.
Bu ne?
Ar- armor toplamamız lazım.
Bu ne? Ammunition target arena aldı. <laughs>
Ne bu?
Bilmiyorum.
Lan ne yaptınız? Oğlum ne yap niye çaldınız şeyi?
Neyi?
Görevi yapıyoruz işte.
Kanka bu görev bu <laughs> kaçın kaçın eve kaçın.
Niye?
Birazdan görürsün ne oldu. Gel gel eve gel. Acil gel. Acil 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 acil.
Ananı sik. Kaç kaç Mustafa kaç.
Ne oldu ki? Ne geldi ki?
Adamlar geldi. Deli gibi geldiler oğlum.
Ya gelsin adam.
Tamam. Üç, üç buçuk saniye kaldı. Görev oynamamız lazım. Madem, madem aldınız ortada.
Nerede görev?
Biraz daha devam et.
Soldaki el hareketi mi görev?
Bak şurada el işareti var, gördünüz mü?
Evet. Oynuyorum.
Bunlar gerçek adamdı bak. Gerçek adam bunlar, dikkat edin. Bitir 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 bitir.
Bitirdim.
Bunlar gerçek adamdı. Dikkat edin abi. Üçüncüsü burada bir yerde olacak.
Arkamda.
Arkan neresi lan?
Dışarıdan sıktı. Öldü.
Tamam, çok güzel.
Oy, adamdan key buldum. Adamdan key buldum bro. Gidelim kapı açalım. Nereye açacağız? He?
Ne ki ismi ne?
Ee, Stronghold. Lan lan lan. Stronghold'un key'ini buldum.
Hop, yardım lazım.
Nereden vurdun?
Benim oyun oldu lan.
Mustafa açıkta durma.
Evet. Geliyor mu?
Kanka düşen yeleğin yok. Geliyor.
Benim oyun dondu.
Kaldırdım ben seni.
Kaldırdım da oyun bitti ki. Biri çıktı mı gider.
Orospu çocuğu. Gelmedi mi oyun hala?
Yok.
Düştü ki.
Düştüm ya.
Gel Mustafa şurayı açalım. Zaman geçsin.
Bak kelepçe gibi bir şey varsa tamam mı? O görevi alırsanız e, rehineyi alıp uçağa bindirip çık- çıkıyorsunuz ona göre.
Tamam sonra.
Çıkıyorsun işte o rehineyi korumanız lazım. Tabii o sırada bir kişi rehineyi kesinlikle ateş edemeyecek. Bir kişi botları vurması lazım.
Mustafa gel.
Pompalısı var.
Ben bilgisayarı kapatıp açıyorum ya. Dondu bu iyice.
Tamam.
O kelepçeyi alıp çıkacağız Mustafa, görevi yapalım işte gel. Bak bunlara. Kasalara.
Lan mermi lazım da ne mermisi lazım?
Elindeki silah ne söyle?
Ne bu silah ya? Nerede yazıyor ki oğlum adı? Bulana kadar ben bunu. E B R on dört.
S P R on dört mü?
E B R.
E B R. Gel bak burada armorlar var. Gel al bunları.
Bunların mermisini nasıl anlayacağım ben bunu ya?
E B R'nin şey. Normal silah mermisi. Adam geldi. Kanka bunlar gerçek adam olabilir. Değil. Bak şu ammoları al.
Ne yapacağız biz? Ne yapıyoruz şu an burada?
Kasıyoruz işte.
Ya bunda safe küçülme muhabbeti falan bir şey yok mu?
Kelepçeyi. Gelsene şu görevi alacağız sonra çıkacağız.
Nerede görev?
Burada. Nerede lan o?
Üstte adam var lan galiba.
Lan nerede görev, üstte mi?
Smoke kim attı lan?
Bot attı. Lan görevi bulamadım.
Nasıl belli oluyor ki görev?
Ötüyor ya.
Kanka görevi bulamıyorum ben, çıldıracağım ya. Nerede bu görev?
Bulsam ne yazacak üstünde? Item hard drive yazıyor mesela. Bu ne?
O değil kanka, bak şu yeşil var ya. Binanın olduğumuz binada solda görünüyor.
Tamam yani ne olarak çıkacak bulsak mesela?
Kelepçe işte, bir şeyi kurtar gibisinden çıkacağım şimdi ben. Ha burada. Gel. Hastacı kurtarmaya gidiyoruz. Çatışma kimseyle, direkt gel. Hostage bu evde.
Kapı kilitli.
Açabilirsin.
Açtım.
Hostage'daki bombayı kurtarıyorum, alıyorum. Hostage'ı da aldım.
Bunu nereye götüreceğiz?
Şuraya.
altı yüz metre.
Gel benimle. Soldaki arabaya gideceğiz, gel. Arabayla gitmezsek bizi öldürürler. Kapı açık değil.
Ne diyorsunuz lan? Çıkamadınız mı daha?
Hostage'ı aldık, kaçıyoruz. Arabaya koşuyoruz.
Rehineyi mi aldınız?
Ha.
Rehineyi arabaya bindiremezsiniz.
Ne yapacağız oğlum?
Koşarak gideceksiniz.
Belki biner amına koyayım. Binmiyor lan. Koşacağız Mustafa, yürü amına koyayım. Sollu sollu gideceğiz.
Önden ben gideyim istiyorsun.
Ateş edemiyorum ki, silahım yok zaten. Sen gideceksin mecbur. Oğlum üç plate vardı o evde, keşke alsaydım. Aa yo yo, kelepçe işareti yakın, tamam burada.
Helikopter burada işte.
Yalnız bunu diğer adamlar da görüyor değil mi?
Evet evet.
Gel gel bindik direkt gel. İnanıyorum ben.
Ha, haritadan sizi görebiliyorlar. Diğer adamlar.
Gel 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 gel.
Arkadan bineceğim.
Bindim ben.
Tamam. Daha helikopter kalkana kadar hiçbir şey bitmedi.